Türkiye'de sadece ekonomik anlamda sorunlarımız yok. Sadece geçim sıkıntısı, sadece işsizlik problemi yok. Türkiye'de bir de adalet alanında, hukuk alanında sorunlarımız var. Çifte standart var. Adamına göre muamele var, adamcılık var, adamına göre hukuk var, adamına göre kanun var. Hayır, bu olmaz. Milli görüşün iki temel umdesi paylaşımda adalet, diğeri de yönetimde adalet. Kim olursa olsun, hangi partiden, hangi ırktan, hangi mezhepten olursa olsun hiç kimsenin zerre hakkına tecavüz edemez. Cenab-ı Allah Müslümanların hakları dememiş, kul hakları demiş. Kul hakkı demek Müslüman da olsa gayrimüslim de olsa onun kul hakkına tecavüz edemez. İktidarla bir bağlantın yoksa master da yapsan, doktora da yapsan, iki tane yabancı dil de bilsen iş yok. Ama iktidara yakınsan, bağlantın varsa diploman olmasa bile iş çok. Hatta 3 tane maaş birden var. Böyle adalet olur mu? Biz Yeniden Refah Partisi olarak diyoruz ki bu ülkede adaleti biz sağlayacağız. Bu ülkede refahı biz sağlayacağız. Bu ülkede kul haklarının teminat altına alınmasını biz sağlayacağız. Biz milli görüş olarak önce imtiyazlılar, önce yandaşlar, önce dış güçler değil, önce millet anlayışıyla hareket ediyoruz. Önce millet anlayışıyla.